Herkese merhaba arkadaşlar. Evdeki Mutfak YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem bir semizotu salatası yapacağız. Dilerseniz tarife geçelim. Bir bağ yıkayıp temizlediğimiz semizotunu bir kabın içerisine alalım. üç orta boy haşlanmış patatesi semizotunun üzerine dökelim. Ardından bir salatalık, rendelenmiş bir adet havuç, dört adet salatalık turşusu, yarım su bardağı konserve mısır ilave ediyoruz. dört yemek kaşığı yoğurdun içine bir miktar mayonez ilave edip çırpıyoruz. iki çay kaşığı tuz ilave ediyoruz. Mayonezini ve tuzunu kontrol etmenizi öneririm. Tekrar çırpalım. Yoğurdu çırpalım ve salatamızın üzerine ilave edelim. Salatamızı güzelce karıştıralım. Ve salatamızı bir servis tabağına alalım. Üzerine birazcık zeytinyağı gezdirelim. Dilerseniz pul biber ile süsleyebilirsiniz. Muhteşem bir yaz salatasıdır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.